Kemiro TV ikinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Aden ünlü olmak istiyor. Gel Aden gel. Aden bence ne kadar yükseğe çıkabileceğini tespit etmeye çalışıyor. İnşallah kafama çıkmayı tespit etmesin de. Neyse. <laughs> Ne oldu? Tolunay kendisi iki kişiye daha abonelik hediye etmiş. Biri DNZ Erdoğan, ikincisi ZXR. Tolunay çok teşekkür ediyorum. Tolunay Ünal galiba, değil mi? Tolunay'cığım çok teşekkür ediyorum tekrardan. Çok sağ ol. Fabulous 3. 3 TL. Ablam bir kere Fabulous de. Dedim. Tolunay teşekkürler.
I hate this channel.
Now! Now!
İşte Molfix'in yasaklanan reklamı. Çağdaş Bey kalkar mısınız? Gördüğünüz gibi sıradan bezler. Aziz Bey kalkar mısınız? Ve Molfix Ultra Lüks.
Tüh, 300 lira erik mi olur?
Sen sonrası diyoruz beyefendi, kime vuruyorsun?
Siz de kendi işinize bakın. Tamam, yeter, kapat kapat.
Sana öyle bir küfürler söyler miyim?
Söyleyin, kime küfür ediyorsunuz ya?
O zaman senin avradını
Bu nedir? Nasıl bir saçmalıktır anlamadım ya.
Bu nasıl bir program?
Gerçekten anlamıyorum.
Bu gerçek mi? Unokay hoş geldin. Teşekkür ederim.
Polis mi geliyor? Yetiş, yetiş Hızır, Hızır. <laughs> Arabayı bıraktılar. Araba kaldı. Dayım geliyor. <laughs> Dayıma bak. Dayıma bak aşağıda. Dayı çok komik.
Yola çıkmış arıyorum kaybet.
Yola çıkmış arıyorum kaybet.
Çık oradan. Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
Sabah cenazesi.
Kapıyı aç. Atacan.
Gerçekten.
Kapı girildi kapı.
Atacan kapıyı aç.
Oğlum, oğlum bir in.
Oğlum kapıyı açsana.
Çikolata vereceğim.
Çikolata vereceğim.
Dolabı mahvetmiş.
Dolabı sabah gene aynıydı. Al onu oradan. Al onu oradan. Al. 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 Sana babanın altına çok astıracağım. Gel. Gel bak makine ne oluyor? Gel canım. Bir şey yok ki.
Ne yapıyorsun sen?
Göbeğe bak göbeğe.
Gelmiş.
Çorba mı yedin sen?
Yememiştin ya acıdın. Acıdın. Acıdın ya sen.
Çorbayı niye yedin sen?
Ben.
Niye yedin? Benim de o çorba.
Siktir bakalım. Şerefiniz. Siktir.
Allah kurtarsın.
Ex az önce izleyemediğin video bu.
Allah kurtarsın kardeşim.
Ne oldu hepiniz arabayla bir arabaya bineceğim diye tutturdunuz. Ha kilitlendiniz kaldınız bak. Bu taraf gidemiyor, o taraf da gelemiyor. Ha biz bilmiyoruz mu? Biz fakir miyiz arabaya binmeyi bilmiyoruz mu? Doğru lan, benim arabam yok ki, fakirim lan ben.
Ne yapıyorsun lan sen?
TikTok çekiyorum baba.
O değil ne oğlum, kertenkele misin sen anasını satayım?
Kızlar mızlar.
Çiftleşme çağrısı yapan Arizona kertenkelesi gibi ne lan bu hali?
Bu benim emeğim baba.
Niye emeğe lan? Niye emeğe? Yamuk.
Bu benim Doğduğum günün amına koyayım seni.
Sıçarım senin emeğine.
Ne yaptın baba? Git ananı sikerim bak senin ha.
Ya sevgi gösteriyor. Niye küfür ediyorsun? O sevgi gösteriyor. Niye küfür ediyorsun?
Sana adam gibi yaklaşıyoruz, gavatlık yapma.
Hayır, o sarılmaya çalıştı.
Bak şerefsizliğine bak ya. Allah Allah.
Çalışmamış. <laughs> Çalışıyormuş.
Ananı sikeyim.
Selena, Selena.
Selam kızlar.
Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Kimse dinlemiyormuş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim, bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Kameralara tepki gösterdi.
Ya çok iyi ya.
Efendim rahatınızı bozmak gibi olmasın ama yasak var.
Ya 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 ya. Git.
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abi. Acayip yağmur yağıyor. Amına koyayım, dur düşüyorum. Görüyorsunuz. Ananı sikeyim. Yarrağı yedik. Ölüyor. Hakkınızı helal edin.
Seni sevmek ibadetim ama sevemem. Cenabetim.
Çabuk burayı terk et lan. Terk et. Aman.
Burada bir poşetlik görüntü de var. Elle müdahaleler var.
Burada dur. Şimdi burada Yok, kurcalama tabii ki hocam.
hocam çok da kurcalama. lütfen rica ediyorum.
Niye öyle bir şey yaptı?
Yine bana gel.